Zaten biliyorsun orijinalde bir kasnağın oradan bir boru giriyor, plastik bir boru.
Ha, onun gibi yapacağız boruyu.
Onun gibi olacak değil mi?
Ha, benim arabada da öyle.
Onda da mı öyle?
Ha, benim arabada bu taraftaki görmüyor. Benim manifold buraya bakıyor ya. Bendeki burada, bu manifold buraya bakacak. Bendeki buraya bakıyordu.
Hı?
Bir de hava filtresi buraya gelmişti. Burada hiçbir şekilde boru görmedi. Ama sizde o burada, bu buradan gelecek. Hava filtresi de burada böyle kocaman olur.
Aynen. Hava filtresi.
Tam sol yaparken de bunlar konuşuyorlar proje hakkında da biz daha girişini çekmedik ya.
Hani
Gel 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 gel. Çok sordunuz garajdaki o araba ne, o araba ne, o araba ne diye. Evet arkadaşlar, karşınızda Golf 2'miz. İçerisinde yine PD130. Buyur kardeşim, şunu takalım şöyle. Geçin kanka, o tarafa geçin. Şimdi benim mikrofonu şimdi size vereceğim ben.
Aracımız PD130 Suat abi Golf 2. Baştan aşağı toplanıldı, baştan aşağı yapıldı. Bu araba için çok Avrupa yolu kat edildi. Düzgün bir şey olsun dedik, dolu bir şey olsun dedik. Böyle bir yola girdik. Bayağı da bir parça toplanıldı. Yani bir iki sene rahatından var. Çoğu parçası yurt dışına her şeyi geldi. Motorunda PD koyalım, PD koyalım dedik. PD130 komple aynı. Benim arabadaki her şeyin aynısı bu arabada da var. Artı olarak hidrolik direksiyon da döndü araba. Sonrasında da şimdi gördüğünüz üzere kliması, miliması her şeyini aktif hale getireceğiz. Yani diyorum ya, standart bir araba değil. Bayağı bir özellikli bir araç olacak. Biz hafta sonları sonuçta Serhat'ta, Serkan'da, onlar da sonuçta Sakarya'da kendileri de bir tamir atölyesi var. Kendileri de esnaflar. O yüzden hafta sonları bu aracı ayırıyoruz. Cumartesi pazarımız bu araba ile geçiyor. İşte geçen hafta biz geldik, kliması vesairesi bütün her şey sistemini montajlanıldı. Torpidosu vesairesi her şeyi yerine montajlanıldı. Bu haftada su sistemi, radyatörleri vesairesi oldu. Mesela diyorum ya, klima radyatörün boruları vesairesi bile düzgün bir yerlerinden geçsin, orijinal gibi olması için uğraşıldı. Ona göre montajını yaptık. Ona göre özel intercooler yaptırdık. Bu intercooler şu an montaj aşamasındaydık. Fatih'ten birazcık briefing alıyoruz. Çünkü Fatih daha önce tecrübeli olduğu için Golf 2'nin intercooler takma konusunda ona göre bir çalışma yapıyoruz. Diğerlerine nazaran farkı ikisinin girişi ve çıkışı da intercooler'ın aynı tarafta. O yüzden birazcık dar alana kısa paslaşma yapacağız. Şu an bir kafa patlatıyoruz. Diyorum ya, ilk önce tartışmak önemli. Bir şeye karar verelim 4 kişi de, ona göre tek seferde ortadan çıksın diye uğraşıyoruz. Turbomuz herhalde bir sonraki bölümde gösteririz. Turbomuz standart bir turbo değil. Bunu anlatacağız tabii daha sonra da. Ona göre bir planımız da var. Bir şeyler yapacağız. Diyorum ya, daha önce de PD'lerde gördük ettik. Biraz daha üzerine katalım diye uğraşıyoruz.
O zaman şöyle yapalım. Ben mikrofonu da buraya diğer Serhat Başkan'a da takayım.
Evet arkadaşlar. Eyvallah abi.
Başkan kendinizi tanıtın. Şimdi siz geçen hafta da vesaire çalıştınız, uğraştınız. Ben bunların hiçbirinin görüntüsünü çekmedim, atladım. Bundan sonra seni en azından kaçırmayalım. Çünkü araba cincik gibi.
Arabanın sahibi burada Suat abi.
Aynen. Arabalar zaten cincik gibi.
Yok bizde sıkıntı yok.
Çünkü arkadaşlar muhtemelen soracak, her şeyini görmek isteyecek.
Hı-hı.
PD130'un baştan sona işte neler yapılır, ne oluyor diye proje soracaklardır.
Evet abi.
O yüzden önce sizi tanıyalım başkan.
Abi ben Serhat, Serhat Beker, adaşım. Sakarya'dayız. Serhat kardeşimin de dediği gibi atölyemiz var bizim de. Hani sök tak, motor, yenileme, alt dizayn. Hani bu tarz işlerle uğraşıyoruz. Bu bizim için bir çocukluk hayaliydi. Hani bizden önce kardeşim ben ve bizden önce babamın daha doğrusu bir çocukluk hayaliydi. Gerçek olmak üzere. İşte sizlerin sayesinde inşallah bizlerimiz de yaptığımız emeklerin karşılığını alacağız inşallah. Geçen hafta dediğin gibi abi geldik işte iç dizaynını bir şeyler yaptık burada. Torpidosunu taktık. Torpidosunun altında klima kazanını taktık. Şimdi Serhat'ın da dediği gibi interkol düzeni olsun, klima düzenleri olsun, su düzenleri olsun onlarla uğraşıyoruz. Yani heyecan verici bir durum.
Uzun uzun bir yol.
Heyecanlıyız, mutluyuz. Uzun bir yol, çok uzun bir yol. Yani kardeşlerimize de buradan seslenelim.
Evet, Serhat'ın
Yani Serhat'ın da dediği gibi dışarıdan çok malzeme geldi abi. Çünkü Golf 2 olsun, Jetta 2 olsun bu tarz araçların siz de biliyorsunuz piyasada malzemeleri sıkıntılı. Yani bir iç dizaynını desen yok abi. Bir torpidosu desen yok. Ya da kırık, yıkık, temiz değil.
temiz değil aynen.
Biz de biraz orijinal ve temizlik hastası olduğumuzdan dolayı getirttirdik, temin ettik. Ama yok derken de olmayacak diye de bir şey yok. İnanmak başarmanın bence tamamıdır.
Aynen.
Öyle yani PD'yi koyduk. Serhat kardeşimizin bize aşılamış olduğu
Ben izliyorum.
sevgiden dolayı PD'yi koyduk. Zor, kolay değil. Olmayacak diye bir şey yok ama mesela şimdi bir kulağı bile söküyorsun, takıyorsun, kaynatıyorsun, hani ne bileyim deliyorsun, tornacı, tesviyeci gidiyorsun, geliyorsun ama hepsi güzel şeyler, güzel yolculuklar. Yaptık. İnşallah emeğimizin karşılığını alacağız.
İnşallah bundan sonra artık projede bol bol görüşürüz.
Tabii abi.
Bol bol videolar çekeriz. Size şöyle
İnşallah abi.
Evet abi.
en baştan sadece şöyle hafiften bir tadımlık, şöyle ışığı da açayım. Tadımlık size şöyle göstereyim. Araba gerçekten cinci gibi. İçerisini çok az gezdireyim. Daha her şey takılacak, edilecek. Bittiği zaman buna güzel bir video inşallah çekeriz.
İnşallah abi.
Çünkü hak edecek.
Değil mi?
Yani.
Hadi bakalım o zaman videonun kalanı artık ne yaparsak orada görüşmek üzere diyelim.
Aynen abi.
Kamera bu sahnelerde sesi algılamamış. O yüzden ben biraz size seslendirme yapacağım. Bu gördüğünüz sahnede taslağı oluşturmuş Serhatlar. Herhangi bir kesme, biçme vesaire yapmadan intercooler'ı montajlayabilecek bir yöntem bulmuşlar. Arabanın üzerinde hala hazırda bulunan cıvata deliklerini kullanmışlar. Bu sayede yine dediğim gibi kesmeden, biçmeden uzak kalmayı başarmışlar. Bununla ilgili daha işlem yapacaklardır. Üzerindeki hortum, deneme yaptığımız hortum, işte açısını vesairesini kontrol etmek için takmışlar. Araba için tabii ki ya başka hortum vardır ya da alacaklardır. İki tane cıvatayla bile gayet sabit duruyor, oynamıyor. Bunun altına daha sonra bir tane daha cıvata yeri yapılıp daha da sabit olması sağlanacak. Bununla birlikte intercooler'ımız tamponun içerisinde kalacak, görünmeyecek. Intercooler'ın hava alması için tampona gerekli işlemler tabii ki yapılabilir.
O daha sonraki süreçte değerlendirilir. Ama şu anda arabanın kendi radyatörü, klima radyatörü ve intercooler'ı rigid bir şekilde duruyor. Bakalım ilerleyen süreci hep birlikte göreceğiz. Herkese günaydın. Yine farklı bir sabahtayız. Arkadaşlarımız yine geldi. Arabaya devam ediyorlar. Malzemeler getirdiler. Şimdi ben buraya koyacağım kamerayı. Timelapse'ten en azından yapılan işleri izlemiş oluruz. Herkese iyi sabahlar.
Hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar diliyorum herkese.
Eyvallah.